Merhaba sevgili kardeşlerim, güzellerim, bir tanelerim. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Mübarek cumanın bereketi, feyzi evinize, yuvanıza da olsun inşallah güzel kardeşlerim. Bugün e, temizlik videosu çekmek istedim. Temizlik yaparken daha doğrusu aklıma geldi, dedim çekeyim. E, insanlar da belki görünce temizlik yapasıları gelir diye düşündüm canlarım. Bana kolay gelsin. E, yapacak olanlara da kolay gelsin inşallah canlarım. Bugün güneş vardı, hava güzel. Güneşi görünce coştum ben tabii. Sizinle de paylaşmak istedim canlarım. Güzel dip köşe temizlik yaptım. Koltuk altlarından beri her tarafı güzelce temizledim kardeşlerim. Yorganlarım vardı yıkanacak. Onları yıkadım. Astım güzelce koltuk örtülerimi falan her şeyimi yıkadım. Yerleri bir de sildim, kilimlerimi güzel yine çırptım. Hızlandırılmış bir şekilde. Çünkü çok uzundu, mecburen hızlandırdım kardeşlerim. Zamanınızı almak istemedim çok fazla. Bu dipler, köşelerde de tozlar kalıyor. Onları da e, elimle alıyorum. Her ne kadar e, mopla e, temizlik kolay ve güzel olsa da e, en dipleri, köşeleri, süpürgelikleri almıyor. Çünkü oralarda tozlar kalıyor. Oraları almayınca da bir anlamı kalmıyor. Sonra geliyor çünkü onun tozları tekrar içeriye doğru. Habire yıkadım. Yıkadıkça attım, yıkadıkça attım böyle. <laughs> Makine boş kalmadı hiç. Balkonda doldu. Balkonumu da yıkadım güzelce. Her yer tertemiz oldu kardeşlerim. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Rabbim daima iyilik, güzellik versin inşallah. Bizi soracak olursanız elhamdülillah böyle çalışıyoruz arkadaşlar. İş, bizim iş hayatımız da bu. Evde çalışıyoruz. Temizlik, ev işi zaten nankör. Sürekli yapıyoruz, sürekli çıkıyor. E, yaşanan yer tabii ki. Yaşanan yer olunca da ister istemez e, kirleniyor. Kirlendikçe temizleniyor. Şükür elhamdülillah. Rabbim sağlık versin de temizlik yapılıyor arkadaşlar. Allah'ım çocuklarımıza iş versin inşallah. İşsiz evlatlarımıza iş versin. E, işsiz gezen çok kişi var arkadaşlar. Özel sektörde bile iş bulamıyorlar. Bırak atanmayı. Yani o kadar zor ki gençlerin işleri, maddi manevi yıpranıyorlar çocuklar da aileleri de ama e, işe girip de çalışamıyorlar. Özel sektörde bile iş bulamıyorlar arkadaşlar. Geçtim atanmayı. Yani ailelerinden harçlık istiyorlar. Aileleri tabii karşılayacak ama çocuklar önünü görmek istiyor. Kendi hayat planlarını yapmak istiyorlar. Rabbim inşallah e, iş arayıp da iş, e, iş çalışmak isteyen kardeşlerime, evlatlarımıza İnşallah tez zamanda rızık kapısı açsın. Kolaylıkla açsın inşallah Rabbim. Ummadıkları yerden açsın ki artık onlar da kendi planlarını, kendi hayatlarını, kendi yollarını çizsinler inşallah. Ki e, hayatlarını güzel bir şekilde ilerletebilsinler. Gençler gerçekten zor, işleri olmayınca bir planları da olmuyor. Geleceğe dair hiçbir umutları da olmuyor. Çocuklar zaman içinde artık kendilerini gerçekten kötü hissediyorlar. Bütün kapılar yüzlerine kapanınca. Allah'ım Cuma gününün yüz suyu hürmetine Rabbim, en güzel duayı yapan, en çok sevdiğin, hemen duasına icabet ettiğin kulların e, duasından kabul et duamızı. Bu kullarına, bu çocuklarımıza, kardeşlerimize tez zamanda iş kapısı aç, rızık kapısı aç ya Rabbim. Ve rızıklarını kazandıkları zaman tabii ki önlerini görecekler bu çocuklar ve evlenmek isteyecekler inşallah. E, aynı görüşte oldukları, e, gönül birliği yaptıkları, birbirlerinin dengi, anlaşabilecekleri sıcacık, muhabbetli, huzurlu, güzel yuva kurmayı nasip etsin. Rabbim daima evlatlarımızı da, evlatlarımızın evleneceği insanları da iyilerden eylesin. Vicdanlı, ahlaklı, edepli, adalet duygusu olan, merhamet duygusu olan, e, empati yeteneğini geliştirmiş güzel insanlardan eylesin. Evlatlarımızı da, evlatlarımızın evleneceği insanları da. Çok önemli arkadaşlar. Çünkü hayat iki kişiyle kuruluyor. Dört duvar arasında neler yaşanıyor. Hayat çok zor. Allah'ım herkese kendi dengini, kendi anlaşabileceği hayat arkadaşı nasip etsin. Çünkü mutlu toplum, mutlu aileden doğar arkadaşlar. Aile mutlu olduğu zaman çocuklar da mutlu olur. Çocuklarına güzel e, şeyler katan, e, hayata dair güzellikler katan ailelerin çocukları da kendi çocuklarına aynı şekilde katar arkadaşlar. Çünkü zaman da kötü, çocuklar dışarıda e, kulaktan dolma bilgiler, farklı insanlara özenmeler, farklı hayatlara özenmeler var. Ailelerden uzaklaşıyorlar. Ergenlik çağına geldiği zaman hırçın oluyorlar. Ailelerin de bu konuda gerçekten kendilerini bilinçlendirmesi, bilgilendirmesi lazım. Çocuklarını e, evde ihtiyaçları neyse manevi olarak diyorum tabii, maddi olarak illaki karşılanır bir şekilde ihtiyaçları fazlası olmasa bile. Ama manevi olarak çocukları doyurmamız lazım arkadaşlar. Farklı yerlere, farklı insanlara, farklı e, dünyalara kaymamaları için çocuklarınızı güzel eğitim verin, güzel paylaşımlar yapın. Onlara öğüt vermeyin arkadaşlar. Onlarla sohbet edin. Herhangi bir arkadaş gibi sohbet edin, muhabbet edin. Öğüt verdiğiniz zaman e, akıl vermiş gibi oluyorsunuz onlara. E, o yüzden ters tepebilir. E, burada ailelere çok iş düşüyor.
Çocuklarınızı e, güvenini kazanmanız gerekiyor kardeşlerim. Onları e, yaşına göre, durumuna göre oturun sohbet edin. Asla emir kipiyle iş yaptırmayın. Rica edin. Güzel bir şey yaptığı zaman takdir edin, teşekkür edin. Güzel bir şey yapmasa bile her zaman onlara takdir edin. Siz baş, sen başarırsan ben sana güveniyorum deyin. Ee, Einstein'ı biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuzdur mutlaka. Ee, onun ilkokula giderken öğretmeni bir mektup yazıyor ve diyor ki senin çocuğun geri zekalı, hiçbir şey bilmiyor, hiçbir şeyi anlamıyor. Ee, okuldan okula gelmesin, alın okuldan diyor. Ve annesi çok üzülüyor bu duruma. O mektubun da yazan yazıların tam tersini yazıyor ve çocuğuna o şekilde okuyor. Ee, ve Einstein diyor ki bana aptal dediler, gerizekalı dediler ama diyor ben atomu parçalayıp ellerine verdim. Çok önemli arkadaşlar. Hani gençlerden, işsizlikten girdim, buraya nereden geldin diyeceksiniz. Ee, konuyu belki başı sona aldım ama baş çok önemli. Çocuklara küçük yaşta arkadaşlar eğitim vermek gerekiyor. Hazreti Ali ne demiş? yedi yaşındaki bir çocuk adam olmuştur. Gerçekten eğitim anne karnında başlıyor. Çocuklar e, hamile e, iken bile anne karnından annenin yaşadığı, ailenin yaşadığı sıkıntıları, her şeyi biliyor, duyuyor, algılıyor ve bilinçaltına yerleşiyor. Çünkü beyni gelişmiş oluyor arkadaşlar. O yüzden çocuklarınıza küçük yaşta ne veriyorsanız e, onu alırsınız. Ve e, yedi yaşına kadar çocuğunuza mutlaka güzel, doğru eğitim verin ki yedi, bundan sonraki hayatının temelini oluşturuyor çünkü. Ben yine çok konuştum. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.